Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ne yaptık?
Efendim inşallah yolcularımızı aldık.
Hadi o zaman.
Ee, tamam.
Herkese güle güle diyelim. Nasıl yapalım?
Ee, Valla eğer müsait e, bir anons kaptan kesiminden yolculara bir iki kelime hitap ederseniz e, memnun olurum.
Öyle mi? Ha, yani
Yok, ben, ben zaten bir on dakika anonsu yaptım, gidin gidelim.
Buyurun.
Tamam.
Geç. Evet geçtim abi. Ablacığım şöyle.
Geç sen Ersin.
Tamam abi.
Geç içeri.
Evet.
Çok kıymetli misafirlerimiz. Ben Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım.
Şöyle ablacığım. Geçelim.
İDO'nun düzenlemiş olduğu Marmara Adası'na ve oradan da Avşa'ya gidecek olan bu ilk seferimizde sizlere hem ilimizden merhaba diyorum hem de hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah Eylül'ün on beşine kadar devam edecek olan bu seferlerimizde sizleri ilimizde görmekten ve buradan gerek Marmara Adası'na gerekse Avşa Adası'na ulaştırmaktan çok büyük mutluluk duyacağımızı ifade etmek isterim.
İnşallah hiçbir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum, öyle ümit ediyorum. Çünkü tecrübeli arkadaşlarımız sizlere refakat etmekteler.
Mangala basıyor.
Yine de herhangi bir sorun olursa hem valiliğimiz hem de valiliğimize bağlı olarak bütün kurumlarımızda sizlerin hizmetinde olduğumuzu söylemeyi bir borç biliyorum. Hayırlı yolculuklar diliyor. Sizleri tekrar görmeyi ümit ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Valim teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sallanıyoruz ya.
Sallan ama düşme. Sallamak iyidir.
Anam. Biz yıkılmadık, ayaktayız ya.
İşim var, sonra konuşalım.
İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar arkadaşlar. Eyvallah. Muhammed'i söyleyeceğim ben.
Yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Farkındayım. Önemli değil.
Yoğunum.
Tabii.
Nereye gidiyorsun lan? Sen de mi zaten?
Az kalsın götürecekler bizi işte abi. İlk servis böyle. Tamam. Sallan, sallan, evet. altmış sekiz demiştim abi. Ama servis biliyorsun.
Ne haber?
Hayırlı yolculuklar.
Yok ya, gitmiyorum. Evet, buradayım. Çekime devam.
Yukarıya söyle hemen. Yukarıya söyle hemen kalkın. Hemen kalkın. Tamam.
Bunlar beraber
Evet, şöyle mi? Kaplanınca tabii daha başka gözüküyor.
Hadi üst üste de koyalım.
Tabii, tabii.
Ha, evet.
Evet.
Yani bugünkü yevmiyemizden çıktı var. Farkında mısın? <laughs> Hadi bakalım. Tamam mı?
Tamam Sayın Valim.
Tamam. Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel haber yapmışsınız. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Ayrı ayrı
Yapmışsın, onu gördüm. Ayrı ayrı.